Almanya'da iş bulmak ve oturma izni almak sandığınız kadar zor değil. Hadi gelin Almanya Nitelikli Göç Yasası'nı sizlerle beraber inceleyelim. Bu yasa Avrupa Birliği dışındaki ülkelerden, yani Türkiye'den Almanya'ya çalışmak ve yaşamak için gitmek isteyen insanları kapsar. Bu videoda Almanya Nitelikli Göç Yasası hakkında kısa ve öz bilgiye sahip olacaksınız. bir Mart iki bin yirmi tarihinde yürürlüğe alınan ve özellikle Avrupa Birliği dışındaki ülkelerden gelen kişilerin göçünü düzenler. Bu kanun kimleri hedef alır? Ülkenizde mesleki eğitiminizi tamamlamış veya bir üniversite diplomasına sahipseniz o zaman nitelikli bir uzman şartını yerine getirmiş olacaksınız. Örneğin bir üniversiteyi bitirmiş bir inşaat mühendisi veya dört yıllık meslek lisesini bitirmiş bir elektrikçi gibi. Eğer meslek eğitim diplomanız yoksa, yani formal bir meslek diplomasına sahip değilseniz o zaman bu yasadan faydalanamazsınız. Kalifiye işçi olarak Almanya'da sadece eğitiminizi tamamladığınız meslekte çalışabilirsiniz. Ve bunun için ön koşul, yurt dışında aldığınız kalifikasyonunuzun Almanya'da denkliğinin tanınmasıdır. Denklik kuruluşları mesleki yeterliliğin tamamen eşdeğer olduğunu belirlerse bu, eğitiminizin Almanya'daki referans mesleğe eşdeğer olarak sınıflandırıldığı anlamına gelir. Veya yabancı üniversite dereceniz bir Alman üniversite derecesiyle kıyaslanabilir olmalı. Diğer bir gereklilik ise Almanya'da nitelikli bir iş teklifine sahip olmalısınız. Denklik işlemleri sonrası veya paralel olarak Almanya'daki potansiyel işverenlerle iletişime geçmelisiniz. İş aramanız için profesyonel bir C V ve motivasyon mektubuna ihtiyacınız var. C V'niz tüm işlemler için gereklidir. Daha fazla ilgili bilgi ve bağlantılar menü iş portallarında bulunabilir. Yeni göç yasasına göre birçok mesleklerde Almanca dil bilgisi şarttır. Göç yasası bazı mesleklerde dil bilgisini şart görmese bile Almanca bilmeniz Almanya'da iş bulma ve Almanya'da yaşam konularında kaçınılmazdır. Aynı zamanda Almanya'ya gelme başvurunuzu pozitif etkiler. Almancanızın en az B bir seviyesinde olması tavsiye edilir. Almancanızın hangi seviyede olduğunu öğrenmek için portalımızdaki ücretsiz Almanca testi ile hızlı ve kolayca öğrenebilirsiniz. Bu kanun sizlere ne tür imkanlar, olanaklar sunuyor? Nitelikli göç yasası Almanya iş piyasasına girmeyi kolaylaştırdı. Öncelikli meslek listesi ve Avrupa Birliği adayların öncelik tanınması gibi kurallar tümüyle kaldırıldı. Federal Almanya İş Bulma Ajansı sadece çalışma şartlarını Almanya'da standartlara uyup olmadığını kontrol edip onay verir. Almanya Nitelikli Göç Yasası size Almanya'da iş arama imkanı sunar. Mesleki denkliğine sahip vasıflı işçi, iş aramak için Almanya'ya gitme fırsatına sahiptir. Bu durumda maksimum altı aylık bir vize alabilir. Kural olarak en az B bir seviyesi Almanca gereklidir ve Almanya'da kaldığınız süre boyunca geçiminizi güvence altına almalısınız.
İş aramak için kalış süresince haftada on saate kadar deneme çalışması yapılabilir. Bu şekilde işverenler ve iş arayan birbirine uyumlu olup olmadıklarını test edebilirler. Üniversite diplomasına sahip uzmanlar için deneme çalışması mümkündür. Eğer mesleki yeterlilik tam olarak tanınmadı, yani kısmi denklik söz konusuysa hangi seçenekler var? Denklik belgesinde kısmi denklik alan adaylar tam denklik için gerekli alanlarının eksiklik listesini bulacaklardır. Buna eksikleri telafi etmek için on sekiz aya kadar oturma izni alınabilir. Bunun için de temel dil becerisinin olması şarttır. Ayrıca Almanya'da telafi etme kurslarına kaldığınız süreç için yeterli maddi imkanlarınız olduğunu kanıtlamalısınız. Başka bir alternatif ise eğer bir iş bulduysanız Almanya'da çalışıp ve aynı zamanda eksik bölümleri seminerlerle telafi edebilirsiniz. Almanya nitelikli göç yasasına yönelik detaylı tüm bilgiyi portalımızda bulabilirsiniz. Kaydol ve başla. Bol şanslar.